Merhabalar, umarım herkes iyidir. Ee, bugünkü konumuz aklındaki kişi senden neler gizliyor? İki tane deste var ve ne görüyorsam onu söyleyeceğim. O yüzden minnoş bir <laughs> kalbiniz varsa videodan çıkın. Gerçekten ne görüyorsam onu söyleyeceğim. Hem iyi hem kötü. Bu konularda çok acımasızımdır. Beni bilen bilir. Sonra bana videonun altına kötü yorum yapmayın. Şimdi burada gördüğünüz üzere güzel bir balık ve şöyle bir kedi var. Ya destenin rengine odaklanın ya da hayvana odaklanın. Pembe desteğiyle başlayacağım. Şununla. Bu bir, bu iki olacak. O zaman birinci desteğiyle başlıyorum. Üçüncü gözümü uyandırıyorum. Yalnız ve yalnızca doğruları görüp söylemeyi niyet ediyorum. Dinleyenleri ve bana şifa olmasını niyet ediyorum. Bakalım bu kişi sizden neler saklıyor? Ne bilmelisiniz? Mumu söndürmeyi hiç istemem. Vay vay vay. Şimdi e, diyor ki bu durumda hiç kimse kazanamıyor. Sen de kazanamıyorsun, ben de kazanamıyorum. Bazı şeylerde inat ettiği, İnat ettikçe hem senin duygularına hem de kendi duygularına zarar verdiğini söylüyor. Konuşma konusunda hem sen hem de o birbirinizi yaralıyor olabilirsiniz. Bir şekilde bu desteği dinleyenler için çok yoğun bir özlem duygusu var. Konuşmayı özlemek çok fazla var. Hem Merkür var hem büyücü var. Yani baktığın zaman büyük bir konuşma özlemi. Bir de Ay Boğa'da güvenlik ihtiyacı fazla. Yani sen benim hayatımdayken ya da ben seninle iletişimdeyken kendimi güvende hissediyorum. Seninle konuşmak bana güven hissettiriyor. Beni besliyor gibi bir anlama gelir. Eğer bu kişiye yemek yaptıysanız da gerçekten güzel yemek yapıyorsunuzdur. Sizinle yemek yemeyi özlemiştir, vakit geçirmeyi özlemiştir. Sizi gözünde büyüttüğünü de görüyorum. Aslına bakarsan diyor ki benim için onunla yaşayabildiğim ya da yaşayabileceğim her türlü deneyim aslında çok iyi deneyimler.
Herkesin sahip olmak istediği türden biri. Olaylara hep böyle negatif açıdan bakan benim ama o da çok negatif açıdan bakıyor. Yani ilk, şunu kabul ediyor. Sen de olaylara çok negatif bakıyorsun, o da olaylara çok negatif bakıyor. Dolayısıyla sadece birbirinize hayal kırıklığına uğratıyorsunuz. Yani burada çok fazla hayal kırıklığı var. Hani ben bir kötü bir şey arıyorum ama <laughs> bir şey, o kadar da kötü bir şey yok. Genelde hayal kırıklığına uğradığı, seni özlediği, yoksunluğunu çektiği, iletişimi özlediği. Belki bir zaman eğer ki bu sizi terk eden ya da bırakan biri ise sizden kurtulduğu vakit çok rahat olacağını düşündü. Ve işte onu hayatımdan çıkarırsam hayatım çok daha güzel olacak, çok daha anlamlı olacak, hayatım hayallerimin ötesinde bir güzellikte olacak. Böyle bir özgüveni olabilir yani. Bu ikinizin ilişkisinde hep bir acı, hep bir karamsarlık var. Her şeye çok kötü açıdan bakıyor. Ve maalesef ki bir mantık göremiyor. Çünkü Tılsım serisinden tek bir kart vermiş. O da Tılsım Beşlisi. Şimdi hem yoksunluğunu hissetmek var burada hem de bir gelecek görememek var. Kupa kartları genelde kupa dokuzlusu dışında hep mutsuz. Yani duygusal olarak bir sevgiden ziyade hayal kırıklığına uğramış gibi hissediyor. Bunu göstermiyor olabilir. Çünkü mesela dışarıda nasıl göründüğüyle ilgili bir değnek altılısı var. Mesela dışarıdan bakarsın dersin ki bu çok mutlu. Biz ayrıldık ama beni hiç önemsemiyor. Yahut hareketleri, tavırları ve davranışlarını yanlış değerlendirirsiniz. Üzüntülü olduğunu göstermediğini düşünüyorum bu açıdan. Ama şunu da söyleyebilirim. Bu kişi mesela normal şartlar altında çok güçlü ve kuvvetli görünür. Fakat hiç aklınıza gelmeyen çok basit şeylerden alınabilecek tipte biridir. Bunu dışarıya göstermiyor olma ihtimali yüksek. Burada iletişim özlemi olduğu için şu an iletişiminizin olduğu birine benzemiyor. Ya da iletişim konusunda bu kişiyi çok sık boğaz ettin. Yani mesela atıyorum bu kişiyle ilgili bir tereddütün var seni aldattığına dair. Sürekli bunu sorguluyorsan eğer bu kişiyi bıktırdın. Normal sohbet muhabbet etmek istiyor. Ve şöyle bir şey anlatıyor ki ne yaparsam yapayım olmayacak. Artık yani sürekli ben bu meseleyle ilgili hayal kırıklığına uğruyorum. Karşıdakini hiçbir şekilde tatmin edemiyorum. E, nasıl anlatırsam anlatayım bunu yapamıyorum ve sanki bir delil eksikliği var. Yani ne söylersem söyleyeyim olmayacak. Bu sebepten mesela sıkıldım ve bunaldım diyen bir karşı cinste ya da aynı cins de olur. Niye karşı dediğimi kendim de bilmiyorum.
Aha şimdi buldum. Yok bulamadım. <laughs> Şöyle çok karanlık bir şey arıyorum da yok ya. Bu kişinin karanlık bir şey yok. Ben şimdi niye iftira atayım? Terazi yengeç ha bak biri dördüncü evden yuva demektir. Terazi yedinci evden evlilik demektir. Pallas. Evet, Pallas da strateji demektir. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bu yoğun çalışıyorum diyorsa yoğun çalışıyor. Bu mesaj atamıyorum diyorsa bu kişi yoğun çalışıyor. Yani buna bir inanmanız lazım. Bir kere bunu söyleyeceğim. Ben çok yoğun çalışıyorum. Ben çok yoğunum. O yüzden sana mesaj atamıyorum diyorsa ve özellikle siz de yengeç, balık, akrep burçlarındaysanız buna inanın yani. Ben açıkça söylüyorum. Bu kişi diyor ki ben diyor çok bir bıkkınlık var bu burada. Bak sevdiği için kendi duygularından bıkmış, bir türlü anlaşamadığınız için bıkmış. Dışarıdan güçlü görünmeye çalışıyor, son noktaya gelmiş. Hani bir anormalliğini görmedim. Beni tereddüte düşürecek, aldattığına, yalan söylediğine dair bir kart göremiyorum. Hiç böyle bana bir açık vermiyor. Bana diyor ki açıkça, diyor ki ben işte şu an yoğun bir zamanımda olmama rağmen işte senin arkadaşını yani sizleri düşünüyor burada yani duygusal olarak. Ama yine abi hep bir sanki hiç iyi olacağına dair bir umut içinde barındırmak istemiyor. Hep olumsuza odaklanmak istiyor. Eğer yeni ayrıldığım biri ise bu işte madem ayrıldım şimdi geri dönüşüm zor, en iyisi ben kendimi tutayım gibi bir amaçla da yapılmış olabilir. Ama kesinlikle uzun zamanda geçtiyse, kısa zamanda geçtiyse bir sevgi var mı içinde? Var. Genelde işte kariyer, bir eylemde bulunmak, biraz değnekler yorgunluğa işaret eder. Ama gerçekten çalıştığını da söyleyeyim yine de. Kendini güvensiz hissediyor. Yeni bir şeye başlamakla ilgili. Biraz topraklanmayı çok duygu var yani. Duygu ve aslında bak değnek ve e, kupanın bir sorunu var. Biri böyle düşünmeden yapılan davranışlar, biri duyguyla yapılan davranışlar. Dolayısıyla karşıdakinin ne yaptığını anlamıyor olabilirsiniz ama bunu size sevdiği açık. Biraz huysuz davrandığı da açık. Eğer iletişimde değilseniz de iletişime geçme isteği yoğun. Duygular bazen kırık, bazen var. Tutkular var.
Eğer ki ciddi bir ilişkiden döndüyseniz çok duyguya, olayları şu açıdan idrak edemiyor. Olaylarla ilgili düşünmüyor ve olaylarla ilgili strateji kuramıyor. Sürekli duygularını ve tutkularını düşünüyor. Sakladığı bir şey yok. Ee, güçlü görünmeye çalışıyor. Biraz bana işte böyle aslan, koç, yay enerjisi veriyor. Dağınık bir kafa veriyor. Ee, ve şey yapıyor sürekli. Ya da işte gerçekten yengeç, balık özellikle. Akrep biraz daha az ama bu burçların etkisinde birine benziyor. E, dolayısıyla da özlem var, aldattığı yok. Suçlanmış gibi hissediyor. Kendini kötü hissediyor. Mantıklı eylemde bulunamıyor. Çünkü mantık düşünmüyor yani. Sadece duygular var. Duygularıyla hareket ediyor. Eğer ki bir anda sizden ayrıldıysa pişman olduğunu tahmin ediyorum. Çok vazgeçmek istediğini de söyleyemem. Kendini oyalıyor. Bir yanlış görmedim. Biriyle aldattığını görmedim. Yalan söylediğini görmedim. Ee, öyle yani. Birbirinizi incitmişsiniz. Öyle okunuyor. Ama bir tamamlanma isteği de var. Bir nihayete erdirelim. En azından olmayacaksa da olmayacak. Kendimi rahat bırakayım dediği de doğru. Sanki biraz olgunlaşmamış gibi. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi diğer desteğe geçiyorum. Her şeyi anlattığımdan çok daha güzel olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet, ikinci deste. <clears throat> Bakalım aklınızdaki kişi sizden neler saklıyor? Neler saklıyor? Neyi bilmenizi istemiyor? Çok acımasız bakacağım. Ya geçen destede aradım da bulamadım. Aşık. Ne olmuş ya? Hani nerede? Ya eskiden neler çıkardı ya. Şimdi bir <laughs> durmuş. Harbiden. Hiç de sakladıkları bir şey de yok gariplerimin yani. Bütün kötülüğümle açıyorum, bulamıyorum.
Evet, diyor ki ay ay tutkuları ve duyguları böyle çok iyi bir evrede. Ben Değnek Prensi'ni aslında tutkular nezdinde beğeniyorum. Tabii çok büyük ya da ne yaptığı belirgin bir tutku olmasa da sana karşı tutkusunun, duygusunun olduğunu gösteriyor. Bir eylemde bulunmak istiyor. Hem duygusal olarak hem de tutkusal olarak. Zaten sevgilinse şimdi kupa ası, kupa beşlisi, kupa asına baktığı zaman aslına bakarsanız sanki biri sevmek, aşık olmak, bir aşkın yeniden başlaması. Ya e, tanıştığınız zaman size dedi ki ben hani yeni bir aşka hazır değilim, artık aşka inanmıyorum, aşkla ilgili sorunlarım, sıkıntılarım var demiş olabilir. Bu hala içten içe yaşadığı bir sorun olabilir. Yahut kendi içinde aşktan korkan bir yapısı olabilir. Ve e, burada şimdi mesela Aslan Burcu'nu da verdiği zaman belki de egosu çok kolay kırılan biridir. Yahut e, belki alıngan. Belki kendini sana layık görmüyor ya da bir aşka layık görmüyor ya da aşkla ilgili karamsarlıkları var. Neymiş kardeş senin derdin, bir bakalım. Bitmesinden korkuyor ilişkinin, bir şeylerin bitmesinden korkuyorum diyor. Neden korkuyorsun kardeş? Evet, diyor ki yani bir ilişkiye başlamak bir yana, bir de bu ilişki için mücadele etmek, kendini korumak, ilişkinin bitmesinden korkmak, sürekli ilişkinin içerisinde bitmesin diye kendimi savunmak, bunlardan korkuyor. Şimdi hiç ilişkin yoksa ilişkiye başlamaktan korkuyor. Bir diyelim ki bir ilişkin var. E, ilişkinin bitmesinden korkuyor. Diyelim ki çok kavga ediyorsunuz. Artık ilişkiyi korumaktan bunaldı. Ama platoniksin. Evet, yani umut var bir ilişkinin başlaması için. Her üç durumda da böyle yorumlayabiliriz. Ama diyelim ki evlisin. O zaman e, aşkının bitmesinden korkuyor olarak yorumlarım bunu. Yani zaten olan olmuş. Bir aşkın bittiği bir evliliğin içinde yaşamaktan korkuyorum. Çünkü o zaman e, devam nasıl devam edeceğimi bilmiyorum durumu var. Şimdi Kuzey Ay düğümü zaten gitmen gereken yoldur. Şansını açan yol anlamına gelir. Yaşam amacı olarak da nitelendirilebilir. Şimdi tam başağın üstüne geldi. altıncı ev diye okuyacağım bunu. altıncı ev Kuzey Ay düğümü. Belki senin ona hizmet etmenden hoşlanıyor. Belki günlük olarak seninle konuşmaktan hoşlanıyor. Rutinlerinizden hoşlanıyor. Belki seninle birlikte yaşamak istiyor ya da işte birlikte evin içerisinde vakit geçirdiğiniz zaman dilimi varsa bunlardan hoşlanıyor olabilir. Ama yine Kuzey Ay düğümü aslan olarak baktığım zaman da dışarıdan aslında çok egolu görünen ama içinden baktığım zaman kupa beşlisini vermiş bana, kılıç beşlisini vermiş. Bir kırılganlık var. Gerçekten Aslan Burcu ise daha büyük kırılganlık yaşar. Çünkü burada esasen gittiği noktaya baktığım zaman <clears throat> Aslında seninle gösteriş yapmayı seven biri olarak da okuyabilirim. Bu arada aslan da var, güneş kartı da var gördüğünüz gibi. Yani spesifik olarak herkes için demeyeceğim ama çocuk yapmak isteğine işaret edebilir güneş. İşte popülersen, toplumda dikkat çekiyorsan bunun farkındadır. Tılsım onlusu tabii senin aileni değerlendirdi, kendi ailesini değerlendirdi. Birbirinize layık buldunuz. Ama şunu da söylemek mecburiyetindeyim. Eğer ki beni dinleyen kişi aklındaki kişiden maddi olarak çok güçlüyse ya da daha iyi durumdaysa yahut daha iyi bir mesleği varsa bu kişi bunun altında eziliyordur. İşte bu aşkla ilgili hayal kırıklığı. Çünkü burada bir şekilde bir layık görmeme durumu ve vaziyeti var baktığında. Dolayısıyla bundan etkileniyor olabilir. Özellikle de zengin bir babası varsa beni dinleyen kişinin, yani kendinden gelen değil de zaten soyundan gelen bir zenginlik varsa kişi içten içe bununla ilgili eziyet çekiyor olabilir. Ve fakat kartlar yine bakıldığı zaman iyi. Bazen şöyle söyleyeceğim. <clears throat> Şimdi ben dinliyorum, buraya kadar dinledim ve ortada hiçbir şey yokken benden aniden ayrıldı, beni sevdiğini düşünmüyorum diyen varsa o zaman şunu söylerim. Bu kişi senin altında ezildi. Kendini sana layık bulmuyor. Bunu da açıkça söyleyemez. Kuvvetle muhtemelen bir şeyleri bahane etti. Gel gelelim evlenme çağındaysanız ve evlilikle ilgili bir düşünceniz varsa. Bunu belli ettiyseniz hemen değil gizlice bu yüzden de sizden pat diye ayrılmış olabilir. Niye? Zenginliğin altında eziliyor yani. İstemediği için değil de ya yapamayacağım, beceremeyeceğim. Maddi kaygılar var burada çünkü. Yani hep maddi, maddi, maddi kartlar görüyorsunuz. Alt segment öyle. Böyle görünüyor. Özellikle Boğa, Başak, Oğlak burcuysanız bu senin karakterini, işleri yavaş yapmanı, özellikle Başak Burcu için bu desteği dinleyen. Bak burada çok Başak vurgusu var. Ve Aslan burçları için kişiliğini, karakterini seviyor. Fakat bunu açıkça söylemiyor. Bunu söyleyebilirim. Ee, ayrılsanız da ayrılmasanız da hep bir ilerisini kafasında düşünüyor. Sevgi var, tutku var, iletişim sorunu var. Bir tane kılıç kartı vermiş. Kılıç beşlisi, o da neydi çok belirli bir kart değil. Aranızda iletişim sorunları olduğunu da gösterir ve düşünüyordur. Evet, tam aradığımı bana verdi. Şimdi sen benim Şimdi bakın. Ben huysuzumdur. Ben her şeyi en acı şekilde söylerim ama bu kart geldiği zaman dedim ki sen şu anda böyle bir şey mi yapıyorsun? Özellikle söylüyorum size. Siz evlenmek istediğinizi söylediyseniz ve bu kişi sizden uzaklaştıysa bu evlilikten korkuyor ya da evlilikte sizi aldatmaktan korkuyor yahut maddi olarak gücüm yetmez diye korkuyor. Evlilik aşamasından döndüyseniz de yine senin beklentilerin ona çok fazla gelmiştir. Fakat burada ben aldattığını düşünmüyorum. Niye dersen bana mahkeme verdi dağ gibi. Durumu doğru okumak istediğimi söyledim de kupa onlusunu veriyor. Yani seninle ilişkide olmak beni üzüyor. Bir başkasını beklediği için de bana mahkeme verdiği zaman ben ben çünkü ilahi adaleti çok iyi okurum. Haritamda üç tane terazi var. Yay da var. E, dolayısıyla biliyoruz adaleti. Şimdi burada tabii benim anladığım şey e, beraber mutlu bir şekilde yola devam edeceğinizi düşünmemesi ve özellikle bir kadınsanız sizin aldattığınızı düşünüyor da olabilir. Ya da senin beklentine uyan adam ya da kadın ben değilim. O yüzden mesela diyelim ki konuşuyorsun, sevgilisin, benden ne gizliyor diye dinledin, tamam mı? Yani evlilikle ilgili beklentilerini maksimumda tutuyorsan adamı ya da kadını üzüyorsun yani. Öyle bir durum var. Zaten kılıç üçlüsü geçmişe açıldı ve sonra Tılsım Prens'ine Kupa Kraliçesini verdi. Her durumda söylüyorum size. Şu ikili var ya, biri prens biri kraliçe. Sen ondan üstünsün. Ya bu desteği dinleyen kişi özellikle bir kadınsa e, karşınızdaki adam ya da işte partneriniz sizi daha üstün görüyor diyeceğim. Daha üstün görüyor, görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar alt tarafa hep bir para. Kardeş para başını yesin. Bu neydi gerçekten? Hiç durmuyorsun parayla ilgili. Belki de gelecek göremiyor. Bu da olabilir. Aldattığını düşünmüyorum ama sevgilinse bile beklentilerinden korkuyor olabilir. Çok vazgeçmeye niyetli değil. Biraz da çok fazla para kartı verdiği için ya da tılsım verdiği için e, ilişkiniz ne kadar mantıklı diye değerlendiriyordur. Ama sen ondan daha üstünsün. Ee, bak takılıyor, işte şizofrenik düşünceler, hayal kırıklığı, halüsinasyon. Tılsım kraliçesi. Kardeş para, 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 para. Hani artık anladın mı? Para. Görüyor musun? Mantıklı gelmiyor ona bu ilişki. Seviyor mu? Seviyor, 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 seviyor. Ama şu kartı ne için vermişti? Ben e, Eğer çok uzun bir ilişkiniz varsa da, yani bu ilişkiyi kafasında değerlendiriyor. Sen ondan üstünsün. Kendi çapında tribe giriyor. Senin onu aldattığını düşünüyor. Birini aldat. Evliysen de şunu söyleyeyim. Yani senin isteklerin ona çok geliyordur. Yetişemediğini düşünüyordur. Kendini eksik hissediyordur. Sen ondan üstünsündür. Hiç kılıç yok. Hiç düşünmüyor. Ya plan yapıyor, ya tutkularıyla davranıyor, ya da duygusal. Öyle yani. Bunda da çok büyük ve kötü bir şey göremedim. Bugün aklandılar yani kötü bir şey saklamıyor aslında. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.